Bütün darbeler şeydir, yani var olan hukuk düzeninin bütününü aslında üzerine oturur. Onları yok sayar ve yeniden egemenlik kurar. Ve yeniden kural koyar aslında. Darbeyi yapan artık hakimdir ve kural koyar. on iki Eylül'de bu açıdan baktığında toplumun rızasıyla gelmiş bir yönetim değildir. Zora dayalı olarak gelmiş bir yönetimdir. Ee, onun burada yansıması nedir? Yani Kürdistan'da yansıması ne oldu derseniz, e, burada çok farklı şeyden, Türkiye'nin genelinden farklı olarak bir uygulamanın olduğu kesin. Nasıl mesela işte İstanbul'da, Ankara'da kırk beş günle sınırlıyken örneğin gözaltı süresi, gözaltı süreleri burada doksan gün uygulandı. Diyarbakır cezaevi pratiği dünyanın en kötü on cezaevi arasında sayılıyor. beş nolu cezaevi. Buna ilişkin çok anlatım var, çok yazılan var. Ve yaşayanlar der ki her yazılan eksiktir. Her yazılan eksik yazılmıştır. Toplumun bütününün üzerinde sadece gözaltı ve sindirmeyle gelinmedi tabii. Toplum ürkütülmedi bu konuda, baskılanmadı. Dil konusunda Kürtçe yasaklandı mesela. Diyarbakır cezaevini anlatan bütün filmlerde, kitaplarda vatandaş Türkçe konuş, çok konuş tabelasını görürsünüz. Bu Diyarbakır cezaevine girişteki tabeladır aslında. Bu dönemin en belirgin noktalarından biri budur. Birçok kişi Türkçe bilmediği için yakınlarını cezaevinde ziyaret edemedi. Diyarbakır cezaevinde işkence sadece sorguda değil, soruşturmada değil, işkence Diyarbakır cezaevinde de çok yoğun biçimde sürdü. Asıl Diyarbakır cezaevindeki işkencenin yaşayanlar açısından gözaltında gördükleri işkenceden daha yoğun olduğu, daha korkunç olduğu söylenir. Böyle bir dönem, yani toplumun bütününün üzerinde e, çok ağır bir travma yaşanmasına yol açan e, darbe, bu, bu böyle bir, bir, bir e, korkunç bir baskıyla geldi. Bu dönemde aradaki farkı toplum o dönem bir direnç gösteriyordu. Bir umut vardı. Buna karşı bir direnme gücü gösterirse darbenin topluma uyguladığı baskının alt edilebileceğine ilişkin bir direnç oluşur bir süre sonra toplum. Kendi içinde bir moral motivasyonla buna karşı direndi. Bu aynı zamanda tabii cezaevinde bulunanlar, cezaevinde yaşayanların e, direniş göstermesi ve direnmeleriyle de paralel olarak gelişti. Burada baskı ve işkenceyi görenler ona karşı direnince bunun topluma da yansıması oldu. Toplum da buna ilişkin bir direnç gösterdi. Moral motivasyon sağladı. Bu açıdan da bu geriletildi. Ama on iki Eylül tabii başlı başına başka bir hukuk sistemi getirdi. Yeni bir anayasa getirdi. Bu anayasa bağlı olarak yeni düzenlemeler getirdi. Her alanda. Siyasi partilerden toplantı gösteri yürüyüşleri yasasına, dernekler yasasından başka alandaki bütün düzenlemelere ilişkin olarak yeni bir düzenleme getirdi. Yeni bir yeni bir, bir yasal e, statü belirledi ülkeye. Yani herkes açısından. Bunların en belirgini mesela iki bin dokuz yüz otuz iki sayılı bir yasayla Kürtçe yasaklandı. Yasal olarak yasaklandı.
Ama hepimiz biliyoruz ki yani Kürtlere ve Kürtçe'ye ilişkin yasaklar kendi isimleri anılarak yapılmıyor bunlar. Kendi isimleri anılmadan yapılıyor. O yasada da öyleydi. Mesela ne getirildi? Denildi ki Türkiye Cumhuriyeti'nin tanıdığı devletlerin birinci resmi dili dışında kalan dillerle fikir beyan etmek, yazı yazmak, konuşmak yasak diye getirildi. Neydi bu? Niye birinci resmi dil dışında? Mesela Irak'ta bir federal yapı oluşabileceği, Kürtçenin bugün olduğu gibi mesela ikinci resmi dil olarak kabul edilebileceği öngörülerek bu yasak getirildi. Türkiye'nin tanıdığı ülkelerin, devletlerin birinci resmi dil dışında denildi. Bu yasa bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar yürürlükte kaldı aslında. Bu yasanın dolayı çok ciddi biçimde şey oldu mu? Ama yok, yayınlar yapılamadı. Yayınların önüne geçildi, Kürtçe yayınlar yapılamadı, dergiler, gazeteler çıkarılamadı. Zaman zaman bu girişimler bulundu ama bu engelle karşılaştılar. Kürtçe konuşma yasakları getirildi. Önemli ölçüde bu, bu yasa olarak getirildi. on iki Eylül bu dönemde topluma getirdiği en önemli miraslardan biri. Bu getirdiği antidemokratik, baskıcı hukuk düzeni. Bu dernekler yasasında, yani top, ve siyasi partiler yasasında da e, yansımasını gördü. İdari yargılama yasaları bu dönemde çıkarıldı. Birçok yasa başına getirdi. Yani yeni bir hukuk sistemi getirdi ve bu hukuk sistemin tümünün merkezinde devleti daha güçlü kılan, daha güçlü tarafı, yurttaş karşısında daha güçlü taraf haline getiren düzenlemelerdi bunlar. Bu da bütünüyle totaliter rejimlere, totaliter bir rejime imkan veren, otoriter bir rejimin zeminini hazırlayan düzenlemelerdi. Hala yıllar içinde çok uzun yıllar değişiklikler yapılmasına rağmen, mesela mevcut seksen iki Anayasası onlarca değişiklik yemesine rağmen bir türlü aslında o ruhu terk edemedi ve demokratik bir anayasa haline, demokratik hakları ve temel hakları güvence altına alan bir anayasa haline getirilmedi. En son zaten iki bin on yedide yapılan değişiklikte de temelli bir geriye dönüş oldu. Yani yeni işte getirilen Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle de aslında gerçekten temelli bir geriye dönüş oldu. Belki de on iki Eylül'ün yapmak istediğini ama yapamadığını gerçekleştirmiş oldu. Tamamen bir otoriter rejim dizaynı yapıldı bu düzenlemeyle. on iki Eylül'ün getirdiği pratik, idari açısından yargısal pratikler doksanlı yıllarda da sürdürüldü aslında. Mesela işkence artık bir sorgulama yöntemine döndü. Yani işkence sadece suçu söyletmek için yapılmadı bu. Sorgulama da bir yöntem haline geldi. Yani siz çıkıp itiraf da etseniz size işkence yapılıyordu. doksanlı yıllarda bunu gördük. Ee, o halle birlikte işte uzun gözaltı süreleri tamam doksan gün değil ama otuz günlük gözaltı süreleri uygulandı. O, o dönemde çok yo- yoğun işkenceler yapıldı. Sonraki dönemlerde bu konuda e, işkence yöntemleri zenginleştirildi, farklılaştırıldı toplum üzerinde. Çok akla hayale gelmeyecek yöntemler denenmeye başladı. Bu toplum üzerinde çok ciddi ağırlıklar oluştu. Mesela insanlar gözaltına alındığında veya alınacağında hep işkence, duydukları işkence hikayeleri üzerinden gözaltına düşündüler.
on iki Eylül'ün miras bıraktığı uygulamalardan biridir. Bu aynı zamanda aslında toplumda muhalif olan, aykırı olan, farklı olan kesimlere karşı ne şekilde davranılacağına ilişkinde e, idare yönetenler açısından da bir pratik uygulama haline geldi. Sonraki dönemlerde tabii e, doksanlı yıllarda tabii bu önemli ölçüde geriletildi. Yani belki birçok alandaki mücadelelerle birlikte bu geriletildi. O alan değişiklikler yapıldı, gözaltı süreleri kısaltıldı vesaire. Ama bundan tekrar görüyoruz ki iki bin on altıdan sonra, yani on beş Temmuz sonrasında yeniden geriye bir dönüş var. Gözaltı sürelerinin yeniden uzatıma gidildi. Gözaltı süresi yine uzatıldı. Uzun süre duymadığımız işkence haberlerini ve vakalarını ciddi biçimde, yoğun biçimde görmeye başladık. Başına bakıldığında bu dönemle on iki Eylül dönemi karşılaştırdığımda on iki Eylül döneminde bir darbe hukuku vardı. Darbeciler e, toplum açısından şunu ifade ediyorlardı. Evet, bizim rızamızla gelmediler ama geçici süre olarak gidecekler deniliyordu. Şimdiki yönetim ben seçimle geldim, seçimle giderim ya diyor. Seçimle geldim diyor. E, sizin rızanıza dayalı olarak geldim diyor. Buna rıza gösteren toplumun bir kesimi de var. Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse. Bu açıdaki bu dönemdeki uygulamalar bir süre sonra kalkacak gibi toplumda bir umudun yeşermesine imkan vermiyor. Toplumdaki umudu da geriletiyor. on iki Eylül döneminde evet darbeciler gidecek. Önceki birçok dünya örneklerinde olduğu gibi darbeciler gidecek. E, nispeten demokratik bir rejimin işleyişine imkan verilecek. O zaman da partiler, seçimler, e, insanların kendini ifade etmesi, e, gösteri yapmak suretiyle, yazmak suretiyle, konuşmak suretiyle görüşlerini dile getirme imkanı yaratılacak diye düşünülüyordu. Ama bu dönem öyle bir imkana sahip değil ne yazık ki toplum. Toplum böyle bir umuda da sahip değil. Bir sosyal medya paylaşımından, bir tweetten dolayı birkaç saat içinde gözaltına alma riski taşıyan bir toplumla karşı karşıyayız. Bu korku toplumun her tarafına yayılmaya çalışılıyor. Belki bu dönemde farklı bir biçimde bir itaatsizlik geliştirilebilir. Sivil biçimde bir itaatsizlik geliştirerek, buna itiraz ederek, daha çok insanın buna itiraz etmesi, buna karşı koyması e, yoluyla bu geriletilebilir. Belki bir ölçüde geriletilebilir. Ama şunu görmek lazım, e, bu sistemden, bu baskıcı rejimden kurtulmanın e, çok zaman alacağını düşünüyorum. on iki Eylül'den daha farklı olarak da zaman alacağını düşünüyorum. on iki Eylül döneminde insanlar evet e, o rejimden çıkabileceğine ilişkin bir umudu daha canlı tutuyorlardı. Bugüne oranla daha canlı tutuyorlardı. Bugün bu umudun azaldığını düşünüyorum. on iki Eylül'ün geride bıraktığı en büyük tahribatlardan önemlisi birçok insanın ülkeyi terk etmesi, mültecilik yaşaması Avrupa'da yoğun biçimde. Önemli ölçüde de insanların e, e, kamu görevinde bulunmaktan ihraç edilmesi. bin dört yüz iki sayılı sıkı yönetim yasası, o dönem bin dört yüz ikilikler söyleniyordu e, ve bunlar ihraç ediliyordu. Bunlara karşı o dönem yargı yolu yoktu. Çok sonradan yargı yolu açıldı ve birçoğu aslında mahkeme kararıyla döndüler. Bugünle benzerliği on beş Temmuz sonrası bu kez K H K ile ihraç edilenler. Bir sabah insanlar gördü ki bir K H K yayınlanmış ve işsizler, işten atılmışlar. Ee, K H K ile işten atılanlar başka mesleklere dönemedi. Mesela K H K ile ihraç eden bir hakim avukatlığa dönemedi ya da bir öğretmen dışarıda başka bir iş yapamadı falan. Bunlar da gerçekten açlığa mahkum edildiler. Daha yoğun, yani bu dönemde de yüz binlerle ifade edilen kişi, on beş Temmuz sonrası edilen kişi K H K gibi hukuksuzca bir biçimde, çok keyfi biçimde işinden oldular. Açlığa mahkum edildiler. on iki Eylül döneminde bin dört yüz iki sayılı yasayla böyle benzer bir durum vardı. Ama yine dediğim gibi on iki Eylül'de burayı, bu dönemi karşılaştığında on iki Eylül döneminde o dönemin çıkışta e, yargısal pratikler işlemeye başladı. E, yani hiç olmazsa hukuksuzluk bir ölçüde yargı kararıyla giderildi e, ve ihraç edilen insanların önemli bir kısmı görevlerine döndüler. Hatta bunlar için o döneme için işlemiş tazminatları da ödendi. E, önemli ölçüde ödendi. E, bu dönemde şimdi e, K H K'lara ilişkin olarak bir dava yoluna başvurma imkanı var ama e, bu kez OHAL Komisyonu diye bir komisyon kuruldu bu kez. E, OHAL Komisyonu'na başvuru zorunluluğu getirdi. Bütün başvurular OHAL Komisyonu yüz binlerce başvuru birikince de haliyle OHAL Komisyonu'ndan da karar çıkmaz oldu aslında. Süreçler tıkanmaya başladı. Bu işin doğrusunda aslında hak arama yollarının tıkanması amacını yaratıyordu. Bu mekanizma bir süreç uzatarak hak arama imkanını ortadan kaldıran bir mekanizmaydı. Bu amaçla yapılmıştı. Yoksa mağdur edilen, haksızlığa uğrayan yurttaşın etkin biçimde hak arama yollarını arttırmaya dönük bir, bir kurul değil bu OHAL Komisyonu. O açıdan bakıldığında bu dönemi on iki Eylül'le karşılaştığında bu dönemin çok kötü biçimde on iki Eylül'ü taklit eden ama daha zorbaca, daha daha çok işte kötücül bir zihniyetle on iki Eylül'ün yaptıklarını, yaptıklarını uygulamaya çalışan, topluma dayatan bir anlayışın egemen olduğunu söylemek mümkün. on iki Eylül darbesi olduğunda aslında bütün küçük bir ilçeler dahil, il merkezleri dahil, mesela orada bulunan en yüksek komutan oranın sıkı yönetim komutanı oldu. Bunlar aynı zamanda belediyelere, yerel yönetimler görevden alındı, belediye başkanları ve onların yerine atama yapıldı askeri yönetim tarafından. Bu dönem iki bin on altı sonrası aslında başka bir pratikle karşılaşıyoruz burada. on iki Eylül bunu ülkenin tamamı için uyguluyordu ama bugün sadece Kürtlere dönük olarak yapılıyor. Mesela kayyum atanması yönünde. iki bin on altıda görevde olan belediye başkanlarının önemli bir kısmı görevden alındı ve yerlerine kayyumlar atandı. iki bin on dokuz seçiminden sonra hemen sonra seçilen belediye başkanları da yaklaşık dört ay olarak ancak görevde tutuldu. dört ay sonra da bunlar önce Büyükşehir Belediye Başkanları olmak üzere görevden alındı ve kayyum tayin edildi. Bu aynı zamanda topluma bir başka mesaj da sunuluyordu bunun üzerinden. Siz seçme hakkına sahip değilsiniz.
Siz bu işin mümeyyizi değilsiniz. Bu işin e, e, nasıl söylesem yani e, sağlıklı bir seçimi yapabilecek durumda değilsiniz. Topluma söylenen budur. Yani toplumu iradesizleştirmek girişimidir aynı zamanda. Siz kendi yöneticinizi seçme hakkına sahip değilsiniz. Bu Kürtler açısından seçme hakkına, sadece seçime değil, seçme hakkında ihlal edilmesidir. Çünkü sonuçta kendi iradesiyle seçtiği yöneticisini görevden aldığınızda bir daha aldınız, seçtiğinde bir daha aldığınızda bu aslında sen doğru seçimde bulunmuyorsun, senin yerine ben seçimde bulunuyorum dediğinizde aynı zamanda seçme hakkını da ortadan kaldırıyorsunuz. Bu dönemin belki en vahim şeyi on iki Eylül seksen iki Anayasası referandumu ve sonrasında bin dokuz yüz seksen üç seçimleriyle birlikte aslında yönetim e, dizayn ettiği yeni sistemde e, göre e, yeni aktörleri sahaya sürüldü ve yeni partilerle sistem işlemeye başladı, yürümeye başladı. Yani bu dönemde şey değil, yani bir darbe olmadığı söyleniyor, bir darbe girişimi olduğu söyleniyor ama darbeden sonra yaşananlar açısından bakıldığımızda çok daha kötücül bir uygulamayla karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Yani e, dört yıl geçmesine rağmen bu kentte, örneğin Diyarbakır'da biz henüz seçilmiş bir belediye başkanının yönetimine talip, e, sahip değiliz. Ne yazık ki sahip değiliz. E, böyle de bir durum var, bir tutum var. Bunu şey söyleyebilirler, bir partiye mensup olmak meselesi üzerinden söyleyebilirler. H D P'li ya da e, önceki dönem e, D B P'li belediye başkanlarına yönelik bir tutum olduğu söylenebilir. Yani yoksa başka partilerden Kürtler yine sonuçta seçiyor ama o belediye başkanlığını görevden almıyoruz, yerine kayyum tayin etmiyoruz diyorlar. Ama bu partilerin belirgin özelliği Kürt meselesini ve Kürtlerin haklarını daha çok talep etmeleri ve daha çok gündeme getirmeleri. Bunun üzerinden bir siyaset yürütmeleri, yürütmeleri, farklılıkları orada partilerin. Bu açıdan bakıldığında da aslında bu partiler olmasa da asıl yönelikleri şey Kürtlerin kendi haklarını, taleplerini öne süren kişileri yönetime getirmelerine devlet iktidarının karşı çıkması. Buna karşı tutum alması ve Kürtlere sen kendi kimliğinle kendini yönetemezsin demesidir aynı zamanda. Bu dönemde yaşadığımız en vahim şeylerden biri bu. on iki Eylül döneminde de bunlar yaşanıyordu ama on iki Eylül döneminde bu sadece Diyarbakır'a özgü değildi. İstanbul'da da belediye başkanı görevden alınıyordu. Ama bu dönemde sadece Kürtlerin bulunduğu yerlerde kendi seçtikleri belediye başkanları yerine o ilin kaymakam, valileri, ilçenin kaymakamları şey olarak atanıyor. Kayyum olarak atanıyor. Bunların aslında bir yerel yönetimden değil, merkezileştirilmiş tek elden, tek merkezden bir yönetimden söz etmek mümkün. Bu ülke tabii kendi iradesiyle hukuk üretemiyor. Yani üretemiyor. Sonuçta bir grup bir, bir, bir baskı uygulayarak hakim olan grup kendi hukukunu uygulamaya başlıyor. Hatta bir dönem öyle bir geliyor ki on iki Eylül döneminde de olduğu gibi. Mesela yasalarda her zaman işkence suçtur. Ama işkence olur. Sürekli vardır.
Ha, yani keyfi alma, tutuklama, gözaltı bunlar da suçtur ama sıklıkla bunlar olur. İfade özgürlüğü güvence altına da sözüm ona anayasada ama ifade özgürlüğünü kullanan kişi ceza tehdidiyle karşı karşıya kalır. Ee, şeydir yani hukuki metinler ile e, pratiğin birbiriyle son derece çelişik olduğu ve dönemsel olarak iktidarların, e, iktidarların e, kendi arzularına e, ve o döneme ilişkin e, konjonktürel bakışlarına göre de e, uygulamanın değiştiğini görüyoruz. Bundan kurtulmak gerekiyor. Yani herkesin, her yurttaşın önceden belirlenmiş hukuk kurallarının kendisi açısından da haklarını güvence altına alındığını ve ihlal durumunda da başvurabileceği bir yargısal mekanizmanın işler halde olduğunu bilmesi gerekiyor. Bu dönemde tabii en sıkıntılı alanlardan biri de yargı mekanizmasının artık işlemiyor olması. İktidarın arzuları da işliyor olması. En vahim olaylarda bile iktidar sözcülerinin herhangi bir işareti veya bir çağrısı, herhangi bir sözlemi üzerine e, yargısal mercilerin, mahkemelerin farklı kararlar ve tutumlar aldığını görüyoruz ne yazık ki. Bundan kurtulmak gerekiyor.